Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Stibule Guys'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım mumya setiyle. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yine aynı harita geldi arkadaşlar. Koşun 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 koşun. Lan nereye gidiyor? Lan oyun çıktı. Hayır, aradan düşmek nasıl bir şeydir ya? Gitmiyor ki şu şey gitmiyor. Oğlum nereye kaldıracağız orayı? Yes be, çıktım ben. Haha dedim. Tan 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 tavuk bey. Aha, tavuk bey eğlendi. Burada takılı kalmış. Ha, baga girmiş oyun. Ben diyorum tavuk bey neden burada? Meğerse içeride bekliyormuş. Bu oyun baga girmiş. Çünkü ilk adam oymuş. Aha, futbol inşallah kırmızı takımdandır. Evet, kırmızı takım. Hayır, mavi. Her zaman mavi takım güzel oynar. Koş lan koş. Ve birinci gol Soykan attı. Oha lan oha. O gol girer ki. Girmedi. Koş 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 koş. 2-1, 2-2. Sıçtık. 3-2. Alo, kime direm? Allah belanızı, kendi kalenize gol atıyorsunuz ya. Size helal olsun. Huu, Allah. Allah, top geliyor Allah. Ve <laughs> ben de düştüm. Tamam, elendik arkadaşlar, elendik. Birinci gol, ilk golü ben attım.
Allah'ım ya. Lan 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 geldim kanka geldim. Adamsın lan. Kafayı bir gömmüş tamam mı? Oğlum ha, tek tek başımıza bir adamla baş edemiyoruz ya. 7-2 olmuş. Ya biz 7-3 yapamayacak mıyız? Allah belanızı ya. Oğlum bizimkiler oynamayı bilmiyor ki. Adam bir koyuyor dördümüze tek atıyorlar ya. Kanka neden biz uğraşıyoruz ki? Yenildik işte. GG. Hayır ya, yenildik ya, yenildik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çık lan, çık çık.
Kart kullanmak isteyen 13 yaşından büyükler.
Hep reklam, hep reklam.
Biz değiliz.
Ne? Nasıl?
Ben bunu oynamayacağım. Gözüme çarpan bir tane kostüm vardı, onu kullanacağım. Nerede lan o? Buldum. Ninja. Bunu aslında bile guys Premium'dan alıyorsun ama ben aldım işte. Nasıl aldıysam bilmiyorum. Bende var bütün kostümler oyundaki. Dananan. Dan dan tan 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 handa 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 ahanda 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 ahanda. Abba oradan lan oradan. Allah belanı beni de düşürdü ya. Koşun. Ha, tutupay. Ana buldum lan. Hey hey. Ay! Lan gittik lan gittik. Lan düşeceğim. Yeneceğim. İnşallah düşersiniz. Tamam. Aldık yenildi yendik yendik yendik. Koş koş koş. He he. O adam gıdımda durmuş. Şu adam da eğlenecek. Eğlenmedi. Neyse. Cadılı bayramlı adam. Adama dede diyecektim de. Eğlenmedi. Dın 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 dın. Bu haritayı da biliyoruz.
Vurdu kafama. Cici mi? Kanka asıl sen cici olacaksın. <laughs> Bak cici oldu. Bak birinci sıraya ben geçtim. Topların hiçbiri bana çarpmıyor. Hey. Ha ha yaptım. Orada düşersen Allah neyse. Ey, i, vi, vi. Tin tan tan tin tan tan tin tan tan tin tan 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 tin tan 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 tan. Aa, ben bu haritada bir kere birinci olmuştum. Yerinde duracaksın kardeşim. Ya da bomba geldiğinde kaçarsın. Böyle bekleyeceksin kardeş, böyle böyle. Ya da bomba gelmez. Bir şey gelmez. Hah, gelmedi. Adam o da baka girdi sanırım. Belki tamam yürüyebiliyormuş. Gerizekalı ne korktun? Wow. Aa, bir şey yapamadı. Aha, o da öldü. Birimiz ölürsek kazanıyoruz. Ben bunu böyle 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 iteleyebiliyor muyum? Tamam, kaçtı gitti. Zik Allah. Aha, geri zekalı. Ya dursana lan geri zekalı. Ezik. İyi, sen beni düşüremezsin. Bak bak hala duruyor ya. Bak hala hala bak. Hala itelmeye çalışıyor. Bak hala bak. Allah!
He, nasıl ya? O ben kazandım. Ben birinciyim. He, hepimiz de yenilmişiz. Birinci yok. Ya.
Kart kullanmak isteyen 13 yaşından büyükler.
Biz değiliz.
Ne? Nasıl? İstemiyor musunuz?
Çocuk direkt atladı ya. Liderlik tablolarında ben globalda PR Obat'ım. Şaka şaka. Benim ismim Play. Bu ne ya? İsmimi değiştirebiliyor mu? Ha tamam. Kanala abone ol yazayım. He, 12 karakter yapabiliyormuş. Böyle oldu mu? Yok yine olmuyor. Neyse ben böyle yazmayayım o zaman. Soykan Ben Demi Ok. Ya bak. O zaman Soykan yazayım ya. Olmuyor. 27 yazalım. Heh tamam, Soykan 27 oldu. Şimdi hangi harita gelecek? Yine aynı harita. Öyle bir şey deneyecektim. Öyle dümdüz gitmeyi deneyecektim. Geri zekalı. <laughs> Oğlum buldum lan. GG yazdım. Adam kayarken aşağı düşüyor ya. Hepsi gidecek. Şaka şaka. Hadi. Tin tan tan tin tan tan tin tan tan tin tan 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 tin tin na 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 ni.
Koşun. Lan itelemeyin lan. Alo küme direm. Çok kayıyor. Burada sakinleşiyorsunuz. Ama ilk başta yapamayabilirim. Ama bu sefer yapacağım. Hadi be. Lan buraya hiç kimse geçemiyor. Oha! Ama ben kazanamam ki. Koşun. Jet hızlı. Oh, kazandım arkadaşlar. 7 kişi oldu. Tamam, kazanan var. Lan. Lan 510 ping oldu lan, bu ne? Sen tabii ki de Soykan 27 o da. Aha da bu harita. Aha da bu harita. Aha da bu harita. Yeah, çok pingim var. Hayır, çok pingim vardı. 600'e çıktı ping. Yoksa yenerdim ben ya. Gitti direkt ping gitti. Al yine parça. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Beni 500 abone yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu arada 500 abone olmamıza 182 abone kaldı. Hepiniz abone olursanız çok sevinirim. Ve 500 abonede Brawl Stars'ta kendime Brawl Pass alınca sizinle birlikte açacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.